Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu saatte çok güzel videomuza karşınızdayım. Evet, bugün sizinle beraber yine korku oyunlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü korku oyunumuzda da The Classrooms adında bir oyun oynayacağız. Bu oyunu bilenler vardır arkadaşlar ve bu oyun şu anda, hatta fark ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar, şurada mikrofonumuzu dinleyen bir oyun arkadaşlar. Yani büyük ihtimalle canavarlar falan olduğu zaman mikrofonla sessiz olmamız gerekecek. Sessiz olmadığımız takdirde, aynen bu şekilde ses algıladığı takdirde canavarlar bizim sesimizi algılayacak ve üstümüze atlayacak. Yani çok korkunç bir oyun bizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Her neyse, kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zilini tüm olarak işaret etmeyin. Bu videoda sizlerden şöyle bir gençler yirmi beş like bekliyorum. Eğer yirmi beş like gelirse çok sevinirim. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Şu anda gençler oyunumuza geçtik. Ne oluyor bakalım arkadaşlar? Başımıza neler gelecek? Evet, diyor ki ee, bir şeyler var diyor. Bir şeyi takip mi ediyor diyor. Bir şeyler var şu anda. Aha. Bir tane kız var burada. Diyor ki bunun ismi Grace Chen herhalde. on iki yaşında. E, kaybolmuş falan filan diyor baba. Değişik düşük şeyler var. Robert Chen on sekiz yaşında. Nerede kayıp olduğu bilinmiyor galiba. Bu şekilde iki tane çocuk var burada gençler. Allah'ım ne oluyor?
Okay, it's recording.
Abi şu an yukarıda görmüş olduğunuz gibi şu anda şey dinleniyor. Neredeyiz biz? Şu an bir e, gençler arabadayız sanırsam. Ne diyor? E, mouse'la böyle look diyor. Ah, şeyle yapabiliyoruz, tamam. Etrafına mı bakın diyor, tamam.
How do you work this thing?
Kamerayla. Bizim eleman da konuşuyor galiba. Şimdi mouse tamam, az önce yaptık arkadaşlar. Şöyle zoom atacakmışız.
I need my flashlight.
Tamam. Böyle ha. Basmayla da pilleri bilmem ne alabiliyoruz. R ile reloaded yapabiliyoruz arkadaşlar. Pil falan varmış herhalde. Tamam. F ile flashlight açabiliyoruz.
Right there it is.
Ee, ondan sonra ha şunla karavanın anahtarı. Karavanmış bu gençler. Arabanın anahtarını aldık. İndik şu an aşağı, ne yapacağız? Bu arada tarihler otuz e, June neydi ya? E, otuz June bin dokuz yüz doksan altı diyor baba. Bayağı bir eski. E, tamam, bunu mu açacağız? Tamam, açalım. E, nasıl yapacağız bunu? Ha, böyle çekeceğiz. Okey, biraz değişik bir sistem var.
I'll find you, Maymay.
Burada bir kitabımız var. Ve şey gazete aldık. Kitapla gazete aldık. Kapıyı şöyle kapatalım arkadaşlar. Bir sıkıntı olmasın, çalınmasın falan filan. Ee, geldik şimdi nereye? Ha, taba bas diyor. Tamam. Hemen bastık. Buradan nereye basacağız? Ee, tamam. Buna basacağız. Okey. Burada diyor ki gençler e, kay- missing diyor. Kaybolmuş falan filan diyor. Çocuklar kaybolmuş diyor. Falan filan. Burada bir okul servisi falan var. Tamam, herhalde bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Biz şu an neredeyiz? Bilmiyorum. C T R L diyor. Ha. C T R L ile de eğilebiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Elimizde kamera var ve mikrofonumuz dinleniyor.
I need to break the glass. Hope nobody hears this.
Şu an konuşmamam mı gerekiyor bilmiyorum ama daha başlangıç olduğu için büyük ihtimal sıkıntı yoktur. Ne diyor baba? Ha, kapı kilitli.
O zaman ha tamam. Böyle alacağız. Ha okey. Camı kıracağız. Dur, nasıl kıracağız? Allah, tamam kırdık. Camı kırdık arkadaşlar. Şöyle kapıyı açıyorum. Bismillah diye içeri geçiyoruz. El fenerimizi açtık. Şu an galiba okuldayız arkadaşlar.
Power's off. Gotta find the breaker room.
Şimdi diyor ki bir odayı bulmam lazım diyor. Da ben niye sesli konuşuyorum abi? İnşallah üstüme bir şey atlamaz şu anda ya. Neyse, korkuyorum. Burası mı acaba? Burası olabilir arkadaşlar. Ben şuradan hemen hızlı bir şekilde ineyim. Şu an biraz korktum.
There it is.
Tamam, burası. Doğru bulmuşuz bu arada yeri de. Şimdi ne yapacağız? Buradan şu... Ha, bunu mu açacağız? Okey. Ne oldu? Bismillah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor gene ya? Gene bozuldu bir şeyler. Evet, şu anda baba hemen büyükleme yaptı herhalde, bilmiyorum. Hemen hızlı bir şekilde geldik tekrardan. Herhalde güç verdik arkadaşlar. Elektriği verdik. Şu an elektrikler geldi. Oyun şu anda büyük ihtimalle başladı. Allah. Işıklar bir yanda yanda.
Wait, where am I?
The Classrooms. Oo, neredeyim ben falan dedi lan bizim eleman. Galiba bir yere mi ışınlandık, ne yaptık? Tamam. Kapı açma sistemi falan değişik abi. Değişik olmuş. Ama güzel olmuş yani. Güzel olmuş. Buralara falan girmeme gerek var mı? Şurada kapı var. Direkt şu gözüme çarptı açıkçası. Şuraya ben bir gideyim. Bak sakın bir şey gelmesin ha. Çok kötü olur. Buraya girsem ne oluyor bismillah. Selamünaleyküm. Ee, tamam. Şurada yine sınıf var galiba. Ne oluyor? Şurada yine bir sınıfımız var. Selamünaleyküm. Tamamdır. Kapat bakalım. Kapatma sistemi dediğim gibi çok değişik. Açma kapatma sistemi. Şöyle bir yer var. Buraya bir gidelim bakalım. Nasıl bir yer? Bir... Oh! Bismillahirrahmanirrahim. Abi! Bu tip ne lan? Selamünaleyküm. İş... Bak bu inşallah bir şey yapmaz. Top mu kendi kendine hareket etti yoksa ben bir şey yaptım? Bebek. Hey. Eğer şu an mikrofonumu dinliyorsan lütfen kımıldama. Aha, burada bir şey var.
I wonder what this is for.
Arkamda deme. Arkamda deme arkadaşlar. Oh. Ama kaybolmuş. Abi daha ne isteyebilirim ya. Of. Ayak sesi geldi. Şimdi korkmalıyım galiba. Şimdi korkmalıyım. Ee, bebek neredesin acaba? Koşma. Koşsam acaba. Bebek şu an benim sesimi dinliyor mudur? Bismillahirrahmanirrahim. Abi lütfen önüme bir anda çıkma ya. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Lütfen önüme çıkma bir anda. Neredeyim ben? Ee, Şuradan tekrar gireyim. Şu yere gideyim bakayım bir de. Şu yere gidelim. Ee, burada bir şey var mıydı? Yok, burası normal şey, tamam, sınıf. Şuradan, buradan mı geldim ben? Nereden geldim? Kafam mı karıştı ki? Ee, ha, tamam. Şuradan çıkalım bakalım arkadaşlar. Selamünaleyküm. Exit diyor lan. Gitsem mi? Burada da exit diyor. Bir saniye. Aha. Asansör.
This needs a key.
Anahtar lazım. Allah'ım yarabbim ya. Burada da bir şeyler var. Anahtar her zaman lazım olacak zaten. Saat sesleri var ama yürüyüş sesi gibi algılıyorum. Neden sizce? <gasps> Oh! Abi bak bebek, lütfen bak. Lütfen bana zarar verme. Hey! Beni duyuyor musun? Ee, inşallah gelmezsin. Ben sana şöyle kapatayım kapıyı. Tamam, gelme çocuğum. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. <gasps> Bak. Bak. Saçma sapan sesler çıkarttırma bak. Döveceğim bak. Döveceğim. Ben şuradan geçsem ya kral. Ben şuradan sana hiç şey yapmadan şuradan ben mi geçsem? Nasıl olur? Selamünaleyküm. Hadi bakalım görüşürüz. Oh! Ya abi. Bakmayınca ilerliyor bak. Hazır mısın? <laughs> Gelme gelme gelme. Şşt, dur orada.
I wonder if that key fits this.
Gelme lütfen gelme. Lütfen. Bebek bebek dur. Dur. Tamam. Açtık mı? Açtık kapıyı. Bak lütfen gelme. Bak lütfen gelme. Tamam mı? Ben Bak abi çok hızlı bu. Aa! Oh, oh. Tamam sakin. Sakin baba. Ben burada bir şey arayacağım şimdi. Bir şey bulmam lazım benim. Tamam mı? Sakin bir şekilde. Aha buldum. Buldum bir şeyler. Ama bebeğin... Ben bebeği dur. Bebekçim. Selamünaleyküm. Gel bakayım sen böyle. Ben de gel. Ben de gel. Ben de gel. Bak, gülme. Bak gülme çok. Harbi sana gıcık oldum bak. Gel. Gel birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha. Gelsin oğlum. Bak benim. Tamam şöyle hızlı bir şekilde, tamam mı? Çok böyle güzel bir şekilde alacağım. Ben bu tür oyunları oynayamıyorum abi. Bu tür oyunlar bana göre değil. Hey! Chill. Geldi.
This should open the elevator.
Tamam. Şu pili de alayım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben şuradan kaçıyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Neyse. Risk almayalım, risk almayalım. Şöyle bekleyeceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Kapıyı açma sakın. Bizim şey nerede? Asansör. Gelmiyor değil mi? Bizim asansör nerede? Abi bizim asansörü ben bulamam ki şimdi. Bizim asansör nerede baba?
Ah! O ne lan? Abi ödüm koptu birader. Ödüm koptu birader. Ne oluyor? Arkamdaki ne? Hocam. Evet arkadaşlar, şu anda bulduk galiba. Gidiyor muyuz? Gidiyor muyuz? Lütfen gidelim artık. Asansörü buldum. Anahtarı almışız arkadaşlar. Sorun yok. Aha. Galiba bitirdik arkadaşlar. Evet, şimdi geldi arkadaşlar. The Library Rooms diyor baba. Ne oluyor baba? Yine değişik değişik sesler gelmeye başladı. Ben daha ne yapayım bilmiyorum ki. Neyse, sessiz mi olmam lazım? Ne yapmam lazım? Bismillah. Telefon çalıyor. Ben mi koşuyorum, başkası mı koşuyor? Şurada bir kitap var. Aldım mı ben bunu? Telefon nerede çalıyor? Ben niye sessiz konuşuyorsam? Alo. Bir bak. Bir şey de olmadı biraz. Beş tane kitap toplamam lazım galiba. Göreve bak ya. Koş da topla kral sen. Geliyor mu? Tamam. Kimse yok baba. Sorun yok herhalde şu anda. Burada bir şey varlar yoktur herhalde. Tamam, ben gidiyorum. Geriye gidiyorum ben. Ee... O ne lan? Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Hey hey, sakin, sakin ol. Yok. Yokum. Yokum dedim. Sessiz de olmam lazım. Az önce kovalayan yaratığı gördünüz sanırım. Biraz hızlı koşuyor. Evet, şurada bir kitap var. Tamam, ben bunu aldım. Geldi. Geldi. Allah'ım geldi. Canavar geldi. Nerede? Geldi baba, şu an nerede? Koşuyor. Oh! Oh! Tamam tamam, sakin sakin sakin. Ses çıkartmadım. Geldi mi? Geldi. Sessiz. Sessiz. Arkadaşlar sessiz oluruz. Geldi büyük ihtimal.
Tamam arkadaşlar, bu ne, nasıl, nasıl bir oyun lan bu? Bu nasıl bir oyun lan? Şu an galiba kurtuldum. Evet. Görüşürüz, kendine iyi bak. Oğlum öyle bir nefessiz kaldım ki. Hani nefesimi tuttum, anladın mı? Bayağı direkt sesini duyuyor abi eleman. Şimdi ne yapacağız baba? Biz tuvalete geldik. Lavaboya geldik baba. Ne yapacağız şimdi burada? Şunları falan mı açacağız? Ne yapacağız? Burada bir yere mi çıkıyor? Ne oluyor? Allah Allah. Ne yapacağız? Aa, aha tamam, yolu buldum arkadaşlar. Buradan gireceğiz. Hadi bakalım. Başka bir yere doğru yol alıyoruz şu anlık arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı bir şeydi yani abi o. Kütüphane bölümü bayağı bir sıkıntı bir bölüm. Daha sıkıntıları inşallah yoktur. Bu yani şeydir. Nereye gidiyoruz bu arada? Sonsuza gidiyoruz herhalde arkadaşlar. Bu ne anasını ya. Hadi bakalım. Evet şu an exit, exit, exit. Oh yeah. Evet. Arkadaşlar geldik hocam. Hızlı bir şekilde bastık. Şu anda böyle bir yere geldik. Görmüş olduğunuz gibi The Bedrooms adında bir yere gelmişiz. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, ben bu aslında bu oyunun videosunun devamını ettirmek istiyorum. Eğer sizler de istiyorsanız tek yapmanız gereken video sonuna kadar izlemek ve bir tane de beğeni bırakmak. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Eğer devamını çekmemi istiyorsanız devam ederim arkadaşlar bu oyunu. Oyun bayağı güzel. Şu an mikrofonumuzu atlar dinliyor. İnşallah canavar üstümüze atlamaz. Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay.